Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün insanların nasıl dolandırıldığını gördüğümü, duyduğumu anlatacağım. Aslında gerçekten ben de bir halen ehliyet sınavıyla uğraşıyorum burada. Çünkü bir de pratik sınava gireceğim. Onunla alakalı Almancam da olmadığı için oradaki görevlinin bana soracağı soruları ezberlemek için nasıl söyleyeyim, ona çalışıyorum. O tahmini kelimeler işte sağa dön, sola dön, bunlar değil işte ikinci sokaktan, ikinci lambadan bilmem ani fren yap, otobana gir, sollama yap, bu tür şeyleri ezberlemeye çalışıyorum. Çekmeyecektim aslında video çünkü fazla bir vaktim yok. Lakin bunu gördükçe, duydukça artık daha çok video çekme isteğimi duydum. Dedim 5-10 dakikamı ayırayım çünkü zoruma gitmeye başladı. Şimdi arkadaşlar, insanlar özellikle bizim doğuda oluyor bu çünkü görüyorum, duyuyorum. 3000, 5000, 7000 eurolar alıp olmayacak bir şekilde yok ben sana bir belge çıkartacağım. Oradan denkliğini alacağız, sana iş bulacağız. Yok MYK belgesidir, yok 35. maddeden kalfalık belgesidir, yok üniversite onaylı belgeler. Lütfen ne doğudaki arkadaşlarımız ne batıdaki arkadaşlarımız. Çünkü bu doğuda çok var. İnsanlar bir şekilde gitmeye çalıştığı için bu çok var. İnanmayın, bunlar hep yalan. Özellikle üniversite onaylıdan hiçbir zaman medet ummayın, olmuyor. Sadece 16. madde, aslında 16. madde değil, demek istediğim şu. Sadece transkriptini 3 yıl veya 2 yıl okuduğunu ispatlayabilirsen geçerlidir bu belge. 35. maddeden de olabilir bu. 35. maddeden olursa eğer transkriptini verebilirsen sıkıntı yok. Çünkü ben kendim aldım denklik 35. maddeden. Hem de tam denklik. Niye? Çünkü bu kişi Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim gördü. Bunu ispatladı, bunu kanıtladı. Yani o 16. maddeyle 35. maddeye fazla takılmayın. Buradaki detay transkriptle veya denklik kurumunun isteyeceği farklı belgelerle bunu kanıtlayabilmeniz. Aksi halde kimseye inanmayın. Bak MYK belgesi, üniversite onaylı belgeler, hiçbir belge olmaz. 16. maddeden transkriptli ve 35. maddeden bile aldıysam transkript ile ispatlayabileceğim, isteyeceğin belgelerle ispatlayabileceğin belgeyle burada denklik alabilirsin. Denklik kalkmadı. Denklik bu belgeleri istiyorsa, varsa bu belgelerin, o zaman senden denklik yaptırmanı istemeyecekler. Onaylayacaklar, tamam devam et diyecekler. O yüzden kimseye para kaptırmayın. Lütfen bak, çok duyuyorum, çok görüyorum, mesajlar alıyorum. Yani Sahtedir demiyorum ha. Yani bu orijinaldir de %99. Ama zaten burada sahte, orijinalini Almanya araştırmıyor ki. Yani E-Devletinize girmiyor, merak etmeyin. Ki E-Devlet'teki belgeler geçersiz burada. Çünkü E-Devlet'teki belgeler kaçıncı maddeden aldığınızı veya ne bileyim transkripti ispat edebileceğinizi yazmıyor. Sadece bir belgesi vardır diyor. O yüzden E-Devlet'e hiçbir zaman güvenmeyin. Diyorlar ki biz E-Devlet'ini işlettik. E-Devlet'ini işlettin, tamam. E-Devlet'ini işlettin. E-Devlet kağıdını gönderiyorsun Almanya'ya ki ben yaptım. Yani ustalık belgemle devletini de gönderdim. Ona kalfalık belgeminkini de. Bunları istemiyoruz dedi. Bize şu kağıdı, şu kağıdı, şu kağıdı getir dedi. Çünkü E-Devlet'te yazmıyor. Girin E-Devletinize. Bakın orada yazıyor mu bu maddeden verildi, bu kadar okul okudu? Hayır. O yüzden onu kabul etmiyorlar. Lütfen bu detayı unutmayın. Kendiniz bakın, görün. Onlar evrak üzerine, burada evrak üzerine işleniyor. Önüne evrak geliyorsa ona bakar, evrak gelmiyorsa ona bakar. Çünkü geçen hafta ben sıkıntısını yaşadım. Hatta konsoloslukla kavga ettik desem de yeridir yani. O yüzden bu şeylere takılmayın, inanmayın. Yok ya ben MHK belgesi aldım 3, 4. Ben bilmiyorum o nedir de ama olmuyor. Bunu <laughs> net söyleyebilirim. Yok işte Gedik Üniversitesi, yok ya Kıbrıs Üniversitesi. Ya Instagram'da 1000 liraya, 2000 liraya satıyorlar. Bu mümkün mü? Adam senin bu tarihini ispatlamanı geri istiyor, ispatlamanı. Birisi var mesela, yani daha kendisini okuması gereken yaşta, yani kendisini okuması gereken yaşta o üniversite yoktu. Gidip o üniversiteden belge alıyorlar. Üniversite yoktu o tarihte. Öyle böyle bir üniversite yoktu. Senin Türkiye yasalarına göre kalfalık belgesi alabilme yaşın en fazla 21'dir. Bu yasaya göre sen Türkiye'nin yasasına göre 21 yaşından sonra kalfalık belgesi alamazsın. Ona rağmen daha o üniversite kurulmamışken sen gidip üniversiteden kendi yaşına göre alıyorsun. Yani daha üniversite yok ortada. Yani birazcık düşünürseniz neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu anlarsınız. Halk Eğitim Merkezi'nin eğitim transkripti ve Mesleki Eğitim Merkezi. Bu meslek lisesi ve üniversiteler haricindeki insanlara söylüyorum. Benim gibi. Ben de gittim 2 yıl okudum, aldım. Kısmi denklik aldım. Tam denkliğe başvurumu yapmışım, bekliyorum. Halen herhangi bir dönüş yok, sadece belgelerinizi aldık. Kontrol ediyoruz dönüşü aldım. Zaten onunla alakalı da detayları anlatacağım olursa. Lütfen paranızı kaptırmayın.
Ya 5000, 6000, 7000 eurodan bahsediyorlar. Günah yani. Hani böyle bir işe başvuracaksanız en azından kaybettiğinizde deyin ki ya denedim olmadı ama yeni 7000'de, 6000'de, 5000'de denedim olmadı diye bir rakam değil. İnsan üzülür. 1000 o gitsin, 2000 gitsin, denedim olmadı dersin. Hani nalet olsun dersin. Ama 7000'de yazık, günah. Lütfen dikkat edin dolandırıcılara. Özellikle de doğuda var. Özellikle doğuda bunu çok duyuyorum. Size yalan söylüyorlar. Ki halen de gelememişler yani. Belki bir senedir bu muhabbetler dönüyor. Öyle bir şey yok. Yani kurslar size diyecek ki ben sana iş bulacağım, belge çıkacağım. Belgen varsa zaten ona ihtiyacın yok. O kadar para vermene ihtiyacın yok. Belgen de yoksa o adam sana o belgeyi temin edemez. Yani o şekilde edemez. Çünkü MYK olmaz, üniversite olmaz. Mümkün değil. Haberiniz olsun. İyi günler.